Herkese merhaba arkadaşlar. dört saat sürdü yani beş tane XANAX artı bir tane Bomonti yüzde dörtlük sakinleştirdi, uyuttu. dört saatte anhedonimi aldı. Sonra dört saat geçti. Bir daha başa sardım. Altıncısını alıyor. Hocaya yazdım. <coughs> Hocam dedim böyle böyle ben bir etki göremiyorum yani dört saat sadece iyi hissettim dedim. Biraz da uyudum dedim falan fişman. Henüz cevap gelmedi. Ee, Tegretol e, düşünüyordu hoca da. Hmm, Tegretol de inşallah etki eder. Yani daha önce çünkü ben Depakin kullandım. İntihar düşünceleri geldi. Lityum aldım. Sıfır etki, yani hiçbir şey etki etmiyor. E, Tegretol de hani onların kardeşi gibi yani hani grup olarak, kategori olarak belirlediğimizde hani bipolarlarda özellikle manik ve karma ataklarda etkili. E, yani bir, bir kısım kişiler de depresyonda daha etkili diyor ama e, benim bildiğim lityum daha etkiliydi depresyonda sanki. Valla bilemedim arkadaşlar ya gerçekten. Tegretol de deneyebilirim yani. Çünkü normalde eskiden şöyle düşüncedeydim. S S R I deniyorsam başka bir S S R I mantık dışı. Yo, o doğru değil. Örneğin sertralin çok fena acillik ederken Paxera e, kaygıyı azaltıyor. Hani o da S S R I, o da S S R I mesela işte. Hani öyle bütüncül e, yani genel bir kategoride değerlendirmek yanlış oluyor. Onlara spesifik bir agonist etkileri olmalı. Tam araştırmadım. İşte kim mesela beş H T iki A reseptörünü blokluyor. Kimisi beş H T bir A'yı agonist yapıyor. Ee, Farklı beyin bölgelerine e, mi acaba etki ediyor onu da bilemiyorum. Hani kimi prefer, prefrontal loba, kimi işte kaudat çekirdek midir nedir oralara mı? İşte biri hipotalamusa etki ediyor falan filan derken e, ben ya o ya da moleküler bağlanma dahi etkiliyor yani. Hani benim bütün gözlemlerim kaçıncı bu ya? otuz ikinci ilaç denemem. otuz iki. yüz kırk sekiz tane miydi psikiyatri ilacı? En son okuduğum kılavuzda öyle bir şey yazıyordu. yüz kırk sekiz diye hatırlıyorum. Bir şeyler attıysa geldiyse yeni e, F D A onaylı ilaçlar şunlar bunlar. Ben takip edemiyorum çok kısacası yenilikleri. İşte hocalar falan yayınlarsa bir şeyler oradan takip ediyoruz. Bazen diyorum eczacı kalfası diye geleyim <laughs> bir ilaç milaç görürsem hani onu da deneyek falan diye böyle. Ya ben bilmiyorum arkadaşlar, ben yıktım, bıldı, bıktım, usandım yani. Ee, bu anhedoninin geçeceği, geçecek gibi görünmüyor. En azından hani şu ana kadar öğrenilmiş çaresizlik diye bir şey var ya arkadaşlar. Hani bir atı sürekli bağlamışlar. Bağlamışlar, bağlamışlar böyle. Atın o neydi ya? Oğlum neydi? Bir şeylerin adlarını da unutuyorum ya. Neyse işte ipini mi çözmüşler, eğerini mi çözmüşler, bir şey olmuş. At ee, şöyle yapıyor gibi olmuş. At yürümeye başlamış falan. Yani ip varmış gibi. Yani onun gibi bir şey yani. Ya da mesela ha, bir pire deneyi vardı. Şimdi hatırladım. Pireyi bir kaba koyuyorlar. Normalde hani zıplaması gereken, sallıyorum on katı kadar zıplıyor diyelim. Ee, işte koyduğu kaptan on kat daha zıplaması gerekiyor. O pireleri mi işte neyse bir kaba alıyorlar. Ee, sonra uzunca bir süre orada tutuluyorlar. Onlar sadece böyle tık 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 kap kadar e, zıplıyor. Açıyorlar. Serbest bırakıyorlar. Kap kadar zıplıyor yani. Hani potansiyelin altında iş yapıyor. Hani gerçekten iyi bir psikiyatrist bulmak. Geç onlara da bir suçu yok. Onlar da deneyip yanılıp buluyor. Yani ne yapsın adamlar, hani ölçebilen bir şey yok ki. Hani şöyle beynime ne bileyim bir elektrolit mi artık böyle e, f M R I mı?
Yani hani bölgesel reseptör sayılarımı ne bileyim hani bir şeylerle ölçselerdi, deselerdi hani uzunca bir süre mesela hani nörolojide Modiwake yazdırmak için uyku laboratuvarı oluyor. Yani takıyorlar abi bir sürü cihaz sana. Gözlemliyorlar senin yatışını, şunu bunu. Hani psikiyatride de de yatışım oldu. Ama öyle kapsamlı bir e, verilerle bir çözüm üretmiyorlar. Klinik gözlemle ya. Klinik gözlem tehlikeli ya gerçekten. Yani bir, bir yandan tabii ki deneyimli kişiler için falan filan için hızlı etkili olabilir ama ölçülmüyor ya. Psikiyatride kan tahlili gibi böyle kanımızı verelim. Demir mi eksik, ferritin mi eksik, B on iki mi eksik, D vitamini mi, çat buluyorsun, alıyorsun ilacı. üç ay sonra bomba gibisin. Dahiliyeye de gittim. Her şeyiniz iyi diyor. A L T iyi, A S T iyi, T S H iyi, ferritin iyi, B on iki, D vitamini iyi. İşte, ee, işte gayta mikroskobisi e, normaldir diyor. Kortizole baktırdım, normal çıkıyor. Baktırmadığım ne kaldı? Ban kaldı. G G T mi bilmem ne mi? Tırvırı yüz tane şeye baktırdım yani. Böbrek fonksiyonlarıma, karaciğer e, enzimlerime, karaciğer ultrasonuna girdim. Safra mı var, karaciğerim yağlı mı, şu mu? Her şey iyi. Kalbe gittim. Kalbimde acaba ne var diyorum, hani kalp ritim bozukluğu mu, kalbim kan mı pompalamıyor, kendimi ondan mı yorgun hissediyorum. Kalbe gittim, kalp de iyi. Hani fizik tedaviye gittim. Fibromiyalji demişlerdi. Duloxetin kullandım. Sonra hoca da ne, ne diyor? Medikane hastanesindeydi. Ayrılmış, bulamadım hocayı. O hocanınki iyi gelmişti. Yalnız diyorum ya, daha önce de söylediğim gibi, yani sekiz sene önce gelen ilaç sekiz sene sonra aynı etkiyi göstermiyor. Ne oluyor bilmiyorum. Kullandığımız farklı ilaçlardan, araya giren farklı ilaçlardan mıdır nedir? Yok. Yani o duloxetinin mucizevi etkisini göremiyorum. Aksine intihar duyguları veriyor. İç sıkıntısı veriyor. Ya o zamanlar beni manik atağa sürükleyen duloxetin, dedim herhalde mucizevi ilacım, aynı şu Concerta gibi mucizevi ilacımı buldum dediğim ilaç. Dur ya ben bunu, bu bana iyi geldi deyip attım şöyle. Bir baktım abi ne düşünce susuyor ne bir şey susuyor. Kafamın içine saçma sapan düşünceler geliyor. At kendini bilmem ne falan. Yürü git dedim, böyle tedavi mi olur? Neyse işte Ee, vallahi bıktım yani. yüz kırk sekiz tane ilacın zaten yüz kırk sekiz tane ilaç diyorsunuz ya. Bunların zaten elli tanesi falan antipsikotik türevi. Yani hani antipsikotik e, yediye yakın antipsikotik çeşidi denedim. Allah var bak, bütün antipsikotiklerin ortak noktası D iki blokajı. Ondan mıdır nedir, bir akatizi de zaten yanında eşlik ediyor. O akatizi panik atağa dönüşüyor. Akineton alıyorsun, geçiyor. Okey, ona bir şey demiyorum. Ama akineton almana rağmen o anhedoniyi arttırdığını fark ettim ya. Antipsikotiğin anhedoniyi arttırdığını fark ettim. Hocaya da söyledim. Hocam dedim böyle böyle yani dedim. Arip alıyorum. <laughs> Hani içimde buhranlar çıkıyor. Rexapin alıyorum. Kötüleşiyorum. Nörodol alıyorum. Kötüleşiyorum. Olmuyor yani dedim. Artık antipsikotikleri de bir kenara ettik. Onlarla da olacak gibi değil. S S R I deniyoruz. Anksiyete fırlıyor. Hangi S S R I? Bir Buspon kaldı yani. Buspon'un etkisi için dua ediyoruz. dokuzuncu gündeyiz mesela. Yani gelsin de gelsin etkisi. O da tek başına değil de S S R I'lerle birlikte etkiliymiş mesela. Hayır yani en sonunda gideceğim. Elektroşok beynimize verdireceğim. E K T hastaneye yatacağım. Yani kişilik de değişmiş yan etkilerde E K T'de mesela işte kişilik değişimi. Adamlar diyor duygusal küntleşme yaşıyorlar. Robot gibiler, kimi böyle otistik davranışlar falan kazanıyor. Kazanılmış otistik davranış deniyormuş hatta literatürde buna. Kimileri de geçici oluyormuş, kimileri de kalıcı oluyormuş. Çoğu ben E K T yaptıran kişilerin yakınlarına soruyorum. Kaç seans aldı, memnun musunuz, seanslar arasında nasıl bir değişim gö- gözlemlediniz falan. Hekimlerin yaptığı aynen şu. Geçici bir unutkanlık olabilir. Geçici bir kişilik değişimi gözlemlenebilir. Fakat bu aslında hani hasta halinin kimliğine alıştığınız için diyorlar. O kişinin işte o manik ataktaki işte neşeli hali şu bu falan filan. Hani biraz kendine çekilmesi e, size farklı bir kişiliğe bürünmüş gibi hissettirebilir diyorlar. Ama gelin görün ki yakınlar şöyle yani adam eşini boşayacak noktaya geliyor ya. Adam diyor ki ben bu ne be diyor, buzdolabıyla mı evleniyorum yani, hani tam hastalıkta sağlıkta diye söz veriyor ama tahammül seviyesi insanın valla öyle sözle söylediği gibi olmuyor yani. Hastalıkta sağlıkla diyorsunuz.
Ondan sonra bir ay sabrediyorsunuz, iki ay sabrediyorsunuz. Herkesin bir şeması var. Herkesin bir aşk kimyası var. Hep birbirimize kimyasal, elektriksel, işte fiziksel özelliklerimizle, kokularımızla, düşüncelerimizle, konuşma tarzımızdaki vurgular, ses tonu, bakışlarımız, her şey bir veri. Bunların bir bütünü aşkı oluşturuyor. Sen şimdi eşinin aşık olduğu bir insanı değiştiriyorsun. Farklı bir kişilik açığa çıkıyor ve kalıcı oluyor bu. Güya geçici dediler. Kız dört senedir aynı yani. Buzdolabı abi. Adam otizm gibi göze odaklanmıyor yani. Bak diyorsun, bak, bak deyince bakıyor yani. Şöyle. Şöyle mesela işte E K T sonrası evet olabilir. Yapılabilir. Kız öyle bir <laughs> hayatta öyle bir değil. Ağlamıyor. Tamam eyvallah ne güzel. Onun ağlama nöbetlerine üzülüyordu herkes. İşte e, ne bileyim işte böyle duygusal yoğunluğu oluyor. Birilerini hatırlıyor. Eski geçmişini hatırlıyor. Bazen hezeyanlara giriyor şu bu falan filan. Ama en azından canlı, yardımsever, konuşurken mimikleri oynuyor. E, vurgulu, tonlamalı konuşuyor. İnsana insan olduğunu hissettiriyor. Kız çıktı, robot. Abi robot yani yapay zeka bile canım Rümeysa bugün senin için ne yapabilirim diyor ya. Onda bile böyle bir insansı bir his alıyorsun. E K T'den çıkmış adamda empati, empati gitmiş sanki. Empati denen şey yok olmuş. Yani sanki bir karakteri yokmuş gibi. Hafif obsesif, hafif hafif otistik. Hani böyle birleşmiş birleşmiş o Ayşe gitmiş yerine Merve gelmiş yani. Bir şey olmuş hani. Neyse. Altı.